Merhaba dostlarım, ben Jason. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve kardeşimle beraber ev turu yapacağız. Gel bakayım buraya. En baştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar nasıl ama sence pijamayla? Önce şöyle çıkalım dışarı. Tamamdır. Burada arkadaşlar böyle bir koltuk var. Bunun nasıl yapıldığını zaten TikTok, TikTok'tan, YouTube'dan falan bakabilirsiniz.
Kim olduğumu söylemeyecek misin?
Ee, sen nasıl bakayım? Güneş Y T S arkadaşlar. Başlığa etiketlerim zaten. Burada böyle bir ışık var. Bunun yani böyle e-posta kutusu var ama burada zaten bu varken yani buna ne gerek var bilmiyorum. Ama bu yukarıda olduğu için ona koydum. Burada uçuyorum gösterirken. Şöyle girelim. Burada bir tane anahtar var. Böyle tablo falan var. Zaten girişe çok da bir özendiğimi söyleyemem. Arkadaşlar burada bunu tutunca açılıyor. Kitle.
Sanki onun dışarıdan açılması lazım ama hayırlısı.
Hmm. Şöyle anahtar açılıyor. Burada da arkadaşlar böyle estetik görünen bir sepet var. Estetik olsun yeter benim için. Asansörümüzün içi. Nasıl ama iyi arkadaşım.
Bak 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 bak. Vik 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 vik.
Nasıl ama arkadaşımız.
Bak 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 bak.
Hmm. <laughs> Çok güzel. Neyse onu kafaya takmayın siz, biraz diyelim. Burada böyle bir raf var. Estetik ama hiçbir işlevi yok koyduğum eşyaların.
Hani işlev yok. Bitki rafı gibi bir şey öyle.
Aslında o bunun içine geçerli. Arkadaşlar kabul edin, bunun bir işlevi yok ama estetik eşya deyince aklınıza geliyor.
Ya sus be.
Neyse şunu şöyle bir koyalım da boş yapmadan videoyu devam edelim. Burası mutfak. Hehehe. Şuradaki rafı yanlışlıkla atınca onu geri onu geri koymaya üşendiğim için böyle bir raf koydum.
Bir şey diyeceğim. Hem estetik hem estetik değil değil mi?
Ee, sus bakayım sen. Burada tabak ve bardaklar var. Bulaşık makinesi. He. Burada da fırın var. Öndeki tane ada adamı deniyordu ya buna. Böyle.
Ada deniyordu, ada ada.
Evet evet işte böyle bir adamız var ve bardağımız var. Bardak burada çok estetik görünmüyor mu?
Evet. Aa.
Burada böyle eşyaların olduğu bir yer var. Ben hazırcı olduğum için bunu böyle alıp direkt buraya koydum yani. Burada da e, adlarını bilmediğim çatal ve kaşığın adını biliyorum. Diğerlerinin adını hiç bilmiyorum gerçekten yani. Şöyle bir tane waffle yapma makinesi var. Uçuyorum bu arada havada. Burada kedimin maması var. Ama arkadaşlar kedim daha diğer evimden getirmedim. Benim yazlık evim olmasına rağmen yazlık ev turu yapmadığım için hehehe yaz bitti.
Bir şey diyeceğim.
Ama
Gözünü seveyim. Acaba bu mutfağın uyumu ne? Neyse bula bula o rafı mı buldun cidden mutfak rafı olarak?
çok iyi. Sus bakayım sen. Yatak odası rafından buldum zaten.
Ama
Burada gördüğünüz gibi dolabımız dop dolu dop dolu. İçemedim.
içemedi. <laughs>
Neyse çok da takmayalım zaten. Arkadaşlar bakın o kadar halı geldi. Ben hala bu halıya bağımlıyım. Hehe. Burada çocuk oyunu alanı var. Yanlış anlamayın, çocuğum yok. Burada arkadaşlar çocuk oyunu alanı var ama yapacak bir şey bulamadım çocuk oyunu. <laughs> Tam gaz devam. İşte kedinin cırmaladığı yerler var. Yani kedimin olduğunun izini öğrenebilirsiniz buradan. Bir tane kedili böyle bir şey var. Ee, yastık mıdır nedir bilmiyorum. Burada iki tane süs dekoru var. Burada oyuncak var. Gel kız şuraya.
Neyse tam gaz devam sinirlenmeden.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir kahve içme alanı mıdır nedir, kahve alanı mıdır, öyle bir yer var arkadaşlar. Yani böyle kahve şeyleri falan var. Birazcık da estetik göründüğü için yaptım diyebilirim yani. Yak şöyle gözümün önünden yürü.
Tövbe yarabbim, ben senin çocuğun muyum be?
<laughs> Burası. Bak, burada arkadaşlar böyle bir alan var. Burası şöyle bir yer arkadaşlar. Kışın gelirsin ve burada kitap okuyup sıcak kahve içersin. Ama arkadaşlar kitap sadece post atmalık, okumayacağız tabii ki.
<laughs> Post atmak için var bu alan yani.
<laughs> Nasıl diyeceğim? Ama yani gene güzel ve estetik bir görüntüsü var. Kamera tabii ki de.
Şömineyi yakında değiştirir ama hayırlısı.
Yok yok kız, değiştirmem, merak etme. Burada böyle bir süs var. Arkadaşlar bahçeyi ilk yaptığımda, yani kısacası ben evi ilk yaptığımda böyle yapalı uzun zaman geçmişti.
Bok gibiydi.
Evet ya, gerçekten öyleydi. Hele ki yani ben gelin şöyle dedim. Bu evi ben yapmış olamam dedim. Burada arkadaşlar böyle bir yer var. Yani oturmalık, böyle bahçede bir şeyler atıştırmalık falan. Burada piknik alanı gibi bir yer var. Biz pikniği niye bahçede yapalım ki? Burada kütük var. Çok güzel bir kütük bu.
Kütüksüz yapamıyor bakın. O yeni gelen kütüğü yapsa bile hani içi rahat etmiyor bu çocuğun. Bu kütük olmalı.
O kütük yeni gelmedi. Burada arkadaşlar kedinin maması ve suyu var. Bir dakika.
Oy.
Kedinin maması ve suyu. Burada da böyle bir yatak var yani. Bence hoş duruyordu.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bahçenin uyumu sıfır değil mi?
Sen kes bakalım sesini. Şimdi ikinci kata gidip geleceğiz arkadaşlar. Geldik.
Toca Life'ın en sade evine hoş geldiniz.
Sen sus bakayım. Burada bir tane daha kedi mama makinesi midir, öyle bir şey var. Bu oda arkadaşlar video çekme odası. Gel şöyle. Yani ama burada film açıp dans falan da edebiliyoruz. Bu köşeyi yapacak bir şey bulamadım arkadaşlar yani.
Gitar falan koysaydın solo falan yapardık belki.
Bunu ev yaparken söylemiyor. Gerçekten bakın videodayken söylüyor hep.
Evet biliyorum yani. Ne var bunda şimdi?
Burada böyle bir alan var. Tripodlarım falan var. Elimde de bir tane tripod var yani. Bunu da buradan almıştım. Gördüğünüz gibi video çekme aletleri ve üç tane tablet var. Evde arkadaşlar toplamda beş, toplamda bir yedi tane falan teknolojik alet var. dokuz tane falan da olabilir.
He aynen aynen kafadan atıyor daha fazla bu arada.
Sus bakayım sen. Yani böyle bir yer arkadaşlar. Çok da tanıtacak bir yeri yok. Çekmecesi falan da yok zaten. Burada arkadaşlar gel kız şuraya. Burada balkon var. Bence güzel duruyor. Bir dakika. Burada böyle üçlü gizli sohbet alanı var. Bir dakika.
Ben de geleceğim. Lan gelemedik. <laughs> Lan.
Kapan kapan. <laughs>
Karakterlerimizin uyumu nasıl bu arada arkadaşlar? Benim ağzım normalde bunun ağzı ama neyse.
Çok uyumlu. Ee, sen çok konuştun.
Yapmaya üşendi. Tamam konuştum ben.
Burada arkadaşlar böyle bir yer var. Bir dakika. Puf buranın. Tamamdır. Kapatalım geri. Burada arkadaşlar işte böyle balkon var. Bence güzel duruyor ama fazla bir kilo.
Çok şık. Evet çok iyi.
Yani şimdi sıradaki yere geçelim. Burası benim odam. Sıra. Burası kedi daha ebir dedi kaldı dediğim gibi, yoksa buraya koyardım ya. Burada arkadaşlar çanta asmak için bir yer var. Mesela çantalar niye buraya asılık değil?
Dünyanın en sade Toca Life odasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tanıtıyoruz.
Sadece değil aslında.
Yani o kadar sade ki makyaj masasının pufu bile yok maşallah.
Böyle. <laughs>
Bakım masası diyelim. Makyaj masası demeyelim. Yanlış olur.
Sus bakayım sen. Burada arkadaşlar kedinin yatağı var. Kız yatsana, sen de bir hayvansın. <laughs>
Ya. Yok sen yatabilirsin canım. Ben kendi yatağımı yatacağım.
Neyse, didişmeyi bırakalım da evi tanıtalım. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Evin tavanı boyunca neredeyse her odada sarmaşık var. Çünkü estetik.
Bu arada bakın bu.
Burada yani böyle bir yatak kısmı var. Ne, nasıl anlatayım ki ben yatak kısmını? Burada iki tane telefon var dediğim gibi. Ayıcık. Alay etmeyin benden.
beş yaşındaki çocuk. <laughs>
Evet.
Kedi şeyi.
Böyle bir tane kedi taşıma çantası mıdır nedir? Böyle bir muzlu yastık.
Sarılma hastası var. Gece hep yastığa sarılıyor.
Sus bakayım. Burada arkadaşlar.
Rafların içi hep boş gardıloptaki ha bu arada. Hiç özenmedi yani.
Dararara. <coughs> Hmm.
Yani. Bunların önceden, önceden almıştım ki.
Sus bakayım sen. Burada arkadaşlar böyle eşyaları koyduğum bir raf yaptım. Çünkü makyaj masası küçüktü birazcık. Burada da böyle dolabım var yani. Şu kışlık olduğu için yukarıda. Kim?
Bu ara hani dünyanın en kötü kışlığını seçmişsin abi, o kadar iyi kışlık varken yani.
Sus bakayım sen. Burada arkadaşlar dolabım var yani. Dediğim gibi nasıl tanıtayım ki ben bir dolabı? Çantanın içi de burada boş yani. Çanta niyetini kullanıyorum. Burada şapkalarım var. Ee, burada tuvalet var. Geç tuvalet ve banyo. Evde tek var. Diğer dört katlı eve alışınca bu eve birazcık zor sığdım. Burada bir tane süpürge var. Bu e, bir tanesi çamaşır makinesi, bir tanesi kurutma makinesi olacak şekilde iki tane makine var. Boy aynası. Çok güzel olur.
Evet, bütün beklentisini karşılamadı değil mi?
He, bütün ev estetikken şey ya, ya şimdi açıklayabilirim. Banyo küçük olduğu için sığmadı.
Aynen kanka, daha estetik o kadar lavabo var.
Burada da böyle bir yer var arkadaşlar.
Wow ama gel evet yer yoktu.
Anlatalım. Burada arkadaşlar kedinin böyle bir alanı var. Burası oturak olarak da bence çok şık duruyor bu arada yani. Ben kedim olmasa bunu yine oturak olarak alırdım eve.
Bebeğiniz varsa bunun içinde kullanabilirsiniz.
Sus bakayım sen. Burada.
Sesim gitti.
<clears throat> Neyse zaten videodan sesini yükseltiriz, merak etme edit kısmından. Burada bir tane daha telefon var. <laughs> Arkadaşlar.
Yani aynı telefon. Koymadığı bir tane telefon var ama onu koymayacağım diye inat ediyor.
Yani, yani arkadaşlar bakın klasik ben. Sarmış karşı. Burada bir tane bitki var. Bunu evi ilk yaptığımda koymuşum ama çok da bir zevkim yokmuş. Burada arkadaşlar estetik görünsün diye böyle estetik görünen bir yoga programı açtım. Bu arada arkadaşlar şu C D'leri ev yaparken açtığımda öyle bir zor oldum ki sadece iki tanesi doluymuş.
Ben gülmekten var ya karnım ağrıdı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadar.